val bir ama umur kadarım benim Ali aşkarmındı geldim gelir varsam yine gördü Allah uzaldan bir aram gelir amma ne gelir ya Allah ne haber olurum mar o mahir paralara kim müslümün bedeni yer? Sözü gayd dilim imlâ olsun. Peygamber babası Kufa-i Zrekâr olsun. Ereb geldi, yakınlaştı, gördü Allah. Günün gün ortasalıydı, er o şebihi gördü. Şebahati gördü, dedi Allah göresem bu meleçtir. Göresem bu huridir. Kılasam bu Yusuf peygamber mi? benim gözüme görsem Ama Ali Ekber <laughs> bile baktı dedi Arap, ne ben Yusuf peygamberim, ne melekem, ne huriyem. Ya, ya, ya. Bu çöller gezirem Nida kandar <laughs> o şıkıyam İli Arap Ali Eşbar Özünü tanıttır ki Arap'a Arap yani Ali Eşbar Arap'ı getirdi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanına dedi Arap de görüm Kufa'da haber var Dedi Hüseyin gader cin nurdan ay çağırdılar gari babı ile doğradılar yine ki imam seni çekti Müslüm şehit olup dedi innalillah ve inna ileyhi raciun o arabiy yola saldı imam. yine ki yola salandan sonra saldı bana siz de eyle dedi bazı git Müslüm'ün kızı kadı getir benim yanıma ay bazı İle ki kadıdan getirdi getirdi imam otuzdur diyoruz dizlerin üstünde İmam imam yavaş yavaş elin çekti bu balanın başına bu balaca bala bile yüzünü kaldırdı güya Dedi daim ben yetim olmayacağım Dedi kızım neden bilirsen sen yetim olmasan valla Dedi dayı atan Müslüm Medine'de orada bir yetim görseydi Onun başına el seçerdi dayı Dedi kızım indi atın ölüm ben sana atalı dilerim bana Arzım burada bir bu kadar söhbet, bu kadar rozeler. Gelen indi gider İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın üç yaşında babası Hügeye yetim kalandı. Onun başına el çeken oldu yanlı. Bile geldi o çukur yere dedi baba, baba Allah hiç kızı yetim tanrı ver ey daima bu bir kese nazır geden baba dedi baba bir kuş var üstte baba tenge gelmişe sili vurur benim yüzüme Geçtirdi yerimde ayağı, istedi arz edip eyleyen mevzunu bir kulağa, küntü kütü takmadı, harabede istedi o yaralı başı kalkıza, kütü takmadı. bak gözün aluda ödüm göz yaşına yere boydu yaralı başı bile إلهي قم بمحمد إلهي یا آنها اروان دیگران، آن لرکسانی در یاف و گفید، ما به مسیح نمیذکایت ما. دلایی آمین دیان دلر تلاویتی ما. اروان دیگرها، هر چه اسکینها جاتی ن. Tüvallah, bu bahniyazlı cub Allah heç kəsi bu bahdan nağmi yedi yola salma. Amin. Bu ahmiyən sənə anda verdik rəyabum sanma. Bu ay o xanım onun qəbriyə bu günlər düşmənlər təvhid eləmək istəyirlər. Düşmənlər qəbrlərini təhqir etmək istəyirlər. Allah. Sən andamırıq, xanımın məsuliyyətinə, Gül xanımın məsuliyyətinə nə qədər böyüşdü. Bərvar digar alam ruhod yolçulara övladlıq. Amin. Allah razı olanlara